Satrancın Şahı kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Silivri Yoğurt Festivali satranç turnuvasındaki 5. oyunumla karşınızdayım. Evet, bu oyunu kazandım. Hem de nasıl bir kazanmak. Bildiğiniz Mikhail Tal gibi oynadım. Bildiğiniz Mikhail Tal gibi oynadım. Bir tane de çift ünlemim var. Çift ünlem hamlesi var bu oyunda. Muhteşem kazandım. Kendi özüme döndüm. Evet, biraz biraz özgüvenim geldiğinden dolayı kendi oyun tarzıma dönüş yaptım bu oyunda ve muhteşem bir şekilde oyunu kazandım. Evet, beyazlarda ben varım, Enez Kızılırmak, siyahlarda ise Ömer Yiğit Karaduman var. Bakalım maçta ne olmuş? Hemen geçiyoruz. E4 klasik olarak açtım. E5 rakip klasik açılışla cevap veriyor. Ve hemen fırsatını buldum. D4 Danimarka Gambiti, bir diğer ismiyle Kuzey Gambiti. Şimdi burada rakip D6 oynadı oyunda. Ancak size Kuzey Gambiti'nin fikrini anlatmak istiyorum. E çarpı D4 yaparsa C3 ile bir piyon daha feda ediyoruz. D çarpı C3'ten sonra bir piyon feda daha ederek fil C4 geliyoruz. C çarpı B2'den sonra artık piyon feda edemeyiz. Fil çarpı B2 alıyoruz. Şimdi burada bakıyoruz son duruma. Beyazların filleri bir bıçak gibi tam ortadan tahtayı ikiye böldü bir. İkincisi, beyazların filleri siyahların şah kanadına uzaktan çok kuvvetli bir şekilde bakıyor. Buna karşılık siyahların taşları tatilde, hiçbir taşı gelişmedi ve beyaz şah merkezde roka atmakta çok çok gecikti. Üstüne üstlük beyaz şahın önünde kendi piyonu yok. Dolayısıyla, pardon, siyah şahın önünde kendi piyonu yok. Dolayısıyla burada çok kuvvetli bir konumu vardır beyazların. İşte bu sebepten rakip de büyük ihtimalle Kuzey Gambit'ine nasıl oynayacağını bilmediğinden baya baya bir düşündü ve bu düşüncesinin sonucunda D6 oynadı. Şimdi D6'dan sonra D çarpı E5, hemen taktik vuruş gelir. Atıyorum D çarpı E5 olursa vezir çarpı D8, şah çarpı D8'den sonra siyahların roku bozulmuştur. Oyunda oynanan hamle ise fil E7. Gerçekten ama gerçekten bu mantığı anlamadım. Fil E7 oynamanın, çünkü fil bu karelere gelmeye çalışsa bu kareye zaten gelemiyor. Bu kareye gelirse piyon gelecek, atak yiyecek. Bu kareye de zaten gelemiyor. Neden fili E7'yi oynadı? Rakip gerçekten anlaşılması güç. Bayağı da uzun düşündü. Şimdi fil çarpı E7'den sonra bu sefer E çarpı D6.
Fil çarpı D6. Yani burada E7 oynamasaydı da yerinden de fil çarpı D6 alabilirdi. Şimdi E5 file saldırdık. Piyon feda ederek taktik vuruşu gerçekleştireceğiz. Siyahların rokunu bozacağız. Ama siyahlar fil B4 şah oynadı. Burada C3 olmaz. Eğer C3 olursa bu sefer taktik vuruş siyahlara geçer. Beyazların roku bozulur. Daha sonra fili kaçar ve beyazların roku bozulmuştur. Burada fil C2 ve at B2 oynanabilir. Daha doğrusu D2 oynanabilir. At D2 oynamak yerine fil D2 oynadım. Şuradaki fili rahatsız etmek adına. Fil çarpı D2, at çarpı D2. Şimdi at E7'den gelişmeye çalışıyor. Çünkü doğal çıkış karesi piyon tarafından engellendi. Vezir F3. Fikir şu. Evet, veziri erken oyuna soktuk ama uzun rok atmak, kale D1'e geldiğinde atı kalenin önünden çekerek siyahların D8 karesindeki vezirine saldırmak. Şimdi kısa rok, uzun rok fikrimize devam ediyoruz. At BC6 atı geliştiriyor ama at C4 ile ne yaptık? Vezire saldırdık. Şimdi vezir E8. Vezirin gidebileceği başka bir kare yok. Önüne herhangi bir taş da koyamıyor siyahlar. Vezirin önüne. Fil D3. Fil E6 ve at H3 fikir, atı G5'e gelip hem fille hem de atla belki de veziri H5'e gelerek hem de vezirle siyahların zayıf olan H7 karesine çok kuvvetli bir şekilde baskı yapmak. Belki de burada hamle, siyahların hamlesi H6 olmalıydı. Ancak siyahlar fil çarpı C4 yapıyor ve taş değişmek istiyor. Normalde burada oyuncular taş geride kalmamak için fille fili kırar ama ben normal bir oyuncu değilim. Tal gibiyim, tal tal. Evet. Şu anda ipucunu verdik. Siz olsaydınız videoyu durdurun. Burada ne oynardınız? Videoyu durdurmadıysanız çözümün keyfini çıkartın. Evet, bu konum çok acayip bir konum. Çünkü şöyle, bu bir kompozisyonmuş ve bu kompozisyonu ben bugün oyunu oynadıktan sonra Capablanca'nın Satrancın Esasları isimli kitabında gördüm. Yani çok benzer, birebir aynısı değil ama bu konuma çok benzer, fikir olarak neredeyse birebir aynı olan fikri ben daha önce karşılaşmamama rağmen Bulmuşum. Mikhail Tal gibi oynamışım. Kendi özüme dönmüşüm ya. Kuzey Gambit'inde işte yani kendi özüme dönünce bunları yapabiliyorum. Evet, burada çift ünlem hamlesi var. Hamle fil çarpı H7. Evet, atı feda ettik. Bir de üzerine ne yapıyoruz? Fil feda ediyoruz. Şimdi burada oyunda oynanan hamle şah H8. Ama eğer şah fili alsaydı bakalım ne olacaktı? Şah çarpı H7. Vezir H5 şah. Şah G8'e gitmek zorunda. At G5. Şimdi burada mata çare yok. Diyelim bir boş hamle yapsın. Vezirle vezire saldırmaya çalışsın. Vezir H7'den mat. Yani burada herhangi bir çare yok. İşte buradan açmaya çalışsa yine vezir H7 mat. G6'ya geldiğinde yine vezir H7'den mat. Burada mata çare olmaz. İşte atın H3'e gelmenin fikri. Uzun vadeli planın kısa vadeye dönüşmesi. Muhteşem bir fikir. Burada çok ilginçtir ki siyahların veziri beyazların kalesini engelliyor. Beyazların kalesi de şahın hava deliğinin açılmasını engelliyor. Yani bu kale şuradan açılabilse, vezir olmasa bu karede belki de şah arkadan bir kaçış sağlanabilecek. Ama maalesef vezir E8 karesinde ve kalenin hareket etmesini engelliyor. Evet, siyahların taşlarına baktığımızda siyahların hiçbir taşı savunmaya maalesef yetişemiyor. Evet, fil çarpı H7'den sonra oyunda oynanan hamle şah H8. Evet, hamle bu. Vezir H5. <coughs> Şimdi burada iki farklı savunma var. Oyunda oynanan hamle fil E2 ama at G8 de savunulmuş gibi görünüyor. Şimdi açarak şah gelse hemen atı koyacak. Ama buna da fil çarpı G8 şah. Şah çarpı G8'den sonra at G5. Yine mata çare yoktur. H7'den mata çare yok. Peki oyunda oynanan hamle fil E2. Fikir şu. Veziri kaçırmak. Vezir kaçtığında şahla ne yapmak? Fili almak. Eğer vezir H4'e gelirse İlk önce fili belki de önüne koyayım. Yani pek bir şey değişmiyor ama yani rakip elinden geleni yapıyor. Aynı zamanda da kaleyi almakla tehdit ediyor. Eğer burada vezir kaleyi kaybedeceğim diye fili alırsa matata ne yapmış oluyor? Bitmiş oluyor. Ancak burada beyazlardan muhteşem bir fikir ortaya çıkıyor. F3 filin önünü kesti ve mat etmek için ne yapıyor? Kalesini bırakıyor. Şimdi at G8. Peki burada başka bir hamle yapmaya çalışsa mesela beyazlar, hemen şah, hemen mat olurdu. Evet, dolayısıyla at G8. Az önceki konuma geldi. Fil çarpı G8, şah çarpı G3, at G5 ve mata çare yoktur. Son bir deneme, fil D3 ile H7 karesini fille tutmaya çalışıyor. Kale çarpı D3'ten sonra artık rakip terk etmiştir. Çünkü burada mata çare yok. Bakalım herhangi bir boş hamle yapalım. Mesela ne yapabilir burada? Diyelim ki buradan piyonu gelmeye çalışsa da burada da çalışsa da hiçbir şey olmuyor. Diyelim ki veziri geldi. Atla veziri almak yerine vezir H7 mat. Evet. Umarım oyun öğretici olmuştur. Umarım oyunu beğenmişsinizdir. Umarım bütün turnuvalarımda bu hamleleri bulabilirim. Bir sonraki oyunumda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.